Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nisa, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir istek üzerine bir video çekiyorum. Klavyemi nasıl böyle rengini değiştiriyorum. Hemen arkadaşlar buraya geliyoruz. İstediğiniz ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Mesela ben atıyorum ne yapayım. Ben Türk yok. Türk bayrağı yok. Ben bunu yapmayayım. Ya da Türk bayrağı yapayım. Türk bayrağı yazıyoruz arkadaşlar. Resimlere tıklıyoruz. İstenen bir videoydu bu arada. Buradan istediğiniz bir resmi seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela gelin Roblox Girl diyelim. Roblox Girl. Hangisini seçeyim bakayım bir. Ben bunu seçeyim. Ben resmi indiriyoruz. Ay bildirim sesim bu şekilde. Şimdi buraya çıkıyoruz. Buraya tekrar geliyoruz arkadaşlar. Burada şimdi kalem var mı? Heh. Buradan arkadaşlar geliyoruz. Ayarlara basıyoruz. Sonra temaya basıyoruz ve buradan iniyor. Gördüğünüz gibi sonrakine basıyoruz. Bitti diyoruz. Parlaklığı isterseniz ayarlayabilirsiniz siz. Uygulaya basıyoruz ve gördüğünüz gibi uygulandı. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdilik bay bay. Güle güle. Sağlıklı kalın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar isterseniz küçük bir tabletimi göstereyim. Burada ders yerim var. Oyunlar, YouTube, Spotify var. Burada edit programı, Infomaker, CapCut, Xrecorder, Mozen, Art lazım. Ve burada da oyunlar var. Burada Pinterest var. Ve arkadaşlar beni Pinterest'ten takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi Pinterest'imi göstereyim size. Evet arkadaşlar, benim Pinterest adım Nisa Arma Türkiye. Nisa Arma TR yazıp bakalım, bir arayalım. Bir ara CSF'de trolleme çektik, sonra vazgeçtim.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ki ben çıkıyorum burada. Şimdi ben sizinle bir resmi değiştirelim. Bir yapalım. Arkadaşlar, kanalıma like atmayı unutmayın. Şimdi bay bay. Bu arada arkadaşlar burada böyle kıyafet tüm pinler gördüğünüz gibi bu şekilde bu kıyafetleri buradan alıyorum. Bakın böyle sevimli anime kızı pinleri. Evet arkadaşlar, bay bay. Bay bay şimdilik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Pardon.